Evet, herkese merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bugün sizlerle bulunması zor bir Pokemon hakkında video çekeceğiz. Ya şimdi Pokédex'i dolduruyor olabilirsiniz. Onu orada yakala, bunu burada yakala ama gel zaman git zaman olacak ki Porygon'a geleceksiniz arkadaşlar. Sonra bir bakacaksınız ki no wild location found diyor. Bu Pokemon nerede çıkıyor kardeşim? Bunu bir de Pokédex tamamlamak için mecburen toplamak, bulmak zorundasın. Ya bunu anca ya Swarm falan olacak, öyle bulacaksın ama bunu elde etmenin çok basit ve kolay bir yolu var arkadaşlar. Bilmeyene her şey zor, bilene her şey çok kolay. Celadon şehrine gidiyorsunuz arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz? Tuxedo çekmiştik kendimize. Ee, şeyde coin e, şeyle, coin shop'uyla şuradaki şu dükkandan. Şuradan birazcık kesemizi dolduralım arkadaşlar. Ee, şuradan. Buradan coin'inizi satın alıyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar coin aldık? Yanlışlıkla az coin satın aldık. Birazcık çok coin satın alalım. Coin'imiz dolsun arkadaşlar. Hem gidip zaten e, insanlara Tuxedo falan hediye edeceğiz. Biraz Tuxedo falan satın almış olalım hem arkadaşlar. Şimdi burada şu ortadaki arkadaşla konuşuyorsunuz arkadaşlar. Merhaba diyorsun. Ve bu size coin karşılığı Pokemon satıyor. Mesela buradan Horsea, Vulpix, Abra hepsini alabiliyorsunuz buradaki yazılı olanların. Scyther falan alabiliyorsunuz ama bunları almayın. Bunlar çünkü bu parasını etmez zaten arkadaşlar. Bu Pokemon'ların hepsini vahşide yakalarsınız. Dratini dahil. Hiç fark etmez. Eevee dahil. Buradaki paraya değmez arkadaşlar. Ama bu Porygon'u hiçbir şekilde yakalamanızın vahşide yolu yok. Sadece bir tane bir oyunda birisi hediye veriyordu ama o da uzun hikaye. Ona aldın sattın bilmem ne yaptın diyene kadar şurada yaklaşık olarak hesaplarsanız zaten arkadaşlar ne kadarlık bir para yakacağız? Yaklaşık yirmi beş bin lira mı para yakıyoruz? Neyse işte. Satın al dediğin zaman Porygon'u istiyor musun diyor. Evet kardeşim diyorum, istiyorum. Porygon'u elde ettik. Porygon P C'mize gitti. Elimiz dolu olduğu için arkadaşlar. Şimdi de P C'ye gidiyorum direkt olarak. Bakalım ne olmuş. Hemen kontrol ediyoruz. Gittik P C'ye. Tıkladık. Nerede Porygon? Neredesin? Aa bak burada. Bakalım. Evet. Aa, balına bir tane işte şey gelmiş. otuz bir Special Defense Porygon gelmiş. İyi lan, bunu biritleriz de. Ama daha önemlisini arkadaşlar bak gördünüz mü? Orijinal Trainer e, kendi isminiz. Böylelikle ne olmuş oluyor? Porygon'u direkt olarak Dex'inize kaydetmiş oluyorsunuz. Bir tane sıkıntılı Pokemon'u da aradan çıkartmış oluyorsunuz. Bu kadar basit. Bu da böyle bir videoydu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı da unutmayın. Güle güle.